Bu fivem sunucusuna herkese almıyorlar. Ama saygılı biriyseniz girmeniz çok daha kolay. crownRP'den bahsediyorum. Bu sunucunun telefonu GKS Phone ve size şaka gibi gelecek ama bu telefonu oyun dışındayken de bağlanabilirsiniz. Ve bu özellik sayesinde artık ekibinizi oyun dışındayken de takip edebilirsiniz. Nasıl girebilirsiniz onu anlatayım. İlk önce App Store veya Play Store'a giriyoruz ve GKS Phone yazıyoruz. GKS Phone çıktı. Onu indiriyoruz. Uygulamaya giriyoruz ve crownRP'yi seçiyoruz. İster QR kodla isterseniz mail ile giriş yapabilirsiniz. Ve işte telefona bağlandık. Daha bitmedi. Sunucunun her tarafında parklar var ve bu parklarda gym alanları oluyor. Ve gym alanlarına çok fena basabilirsiniz. Ev soygunlarına geçelim. İlk önce şehirdeki belirli telefon kulübelerine gidip işi alıyoruz. Soyulacak eve gidiyoruz. Mini game'ler de bu şekilde. Dikkatli olmanız gereken taraf işin sonunda sessiz olmanız. Ve son olarak diğer sunucularda göremeyeceğiniz bir otel sistemi var. Bu otel metalı. Haftalık olarak kiralıyorsunuz. Bu iki binanın her tarafı da oda.